5. kazanım testimizin çözümüyle sizlerleyiz. Hemen sorularımıza geçelim. 1. Aşağıdaki tabloda birbirine komşu olan T ve Y şehirlerine ait bazı özellikler verilmiştir. Buna göre verilen şehirlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye bize soruyor. Şimdi önce bir tabloyu inceleyelim. Şimdi tabloda pazartesi günü T'nin sıcaklığı daha fazla, Y'nin sıcaklığı daha az. Bugün de demek ki oluşacak hava akımı rüzgar soğuk olan Y'den sıcak olan T'ye doğrudur. Şimdi şuraya yazalım pazartesi için. Pazartesi günü soğuk olan Y, burada tanecikler alçaldığı için yüksek basınç alanı oluşuyor. Şimdi T'yi yazalım. T daha sıcak. Tanecikler burada yükseldikleri için alçak basınç oluşturmuşlar. Ve burada rüzgarın yönü soğuk olan Y'den sıcak olan T'ye doğru. Salı gününü inceleyelim. Salı günü de bu sefer soğuk olan T, sıcak olan Y. Yani buradaki olayın tam tersi. Hemen yazalım bunu da buraya. Salı günü için T soğuk yani yüksek basınç, Y sıcak yani alçak basınç. Bugün de yani salı günü de oluşacak olan rüzgar T'den Y'ye doğru olacak. Şimdi bunları yazdıktan sonra şıklarımıza bakalım. Salı günü T şehrinde hava akımı çevreden merkeze doğrudur demiş. Salı gününü bulalım. Salı günü T'den Y'ye doğru gidiyor hava akımı. Yani şöyle göstermemiz gerekirse T merkezde, merkezden dışarıya doğru bir hava akımı olacak. Dolayısıyla çevreden merkeze dediği için hatalı. Merkezden çevreye olacak. Bu gitti. B. Pazartesi günü Y şehrinde alçalıcı hava hareketi gözlemlenir demiş bize. Hemen pazartesi gününe bakalım. Pazartesi günü Y'nin soğuk olduğunu söyledik. Soğuk alanlarda tanecikler aşağıya doğru hareket eder ve bu da alçalıcı hava hareketidir. Bu doğru. Ama emin olmak için diğer şıklarımıza bakalım. C. Pazartesi günü rüzgarın yönü Y şehrine doğrudur demiş bize. Pazartesi günü rüzgar Y'den T'ye doğru gitti. D. Salı günü Y şehri yüksek basınç alanıdır. Salı günü Y şehri sıcak ve alçak basınç alanı olduğunu burada yazdık. Bu da gitti. Cevaptan emin olduk. Cevabımız B. 2. Aşağıda bazı ifadeler verilmiştir. Buna göre ifadeler doğru ise D, yanlış ise Y olarak işaretlendiğinde tablodaki görüntü aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diye bize soruyor. Hemen bakalım. İklim özellikleri uzun yıllar süren gözlemler sonucunda elde eden verilere göre belirlenir. Doğru. Hava olayları ile ilgilenen bilim dalına meteoroloji denir. Bu da doğru. Sisin diğer adı yeryüzü bulutlarıdır. Bu da doğru. Demek 3 ifademiz de burada doğru. Bu da B şıkkında var.
3. Aşağıda buzdolabından çıkarılan bir soda şişesi verilmiştir. Soda şişesinin üzerinde oluşan su damlacıkları aşağıdaki verilen olaylardan hangisine örnek verilebilir diye bize soruyor. Şimdi yeryüzüne yakın yerlerde bulunan su buharı soğuk bir kütleyle karşılaştığında ısı vererek yoğuşur, sıvı hale geçer. Bu olayı biz çiğ diyorduk. Burada gerçekleşen olay da odada bulunan su buharının ısı vererek burada gazdan sıvı hale geçmesi durumudur. Dolayısıyla bu çiğ örnektir. Geçtik. Bu diğerlerine de bir bakalım istiyorsanız. Kar yukarılarda oluyor, katı hale geçiyor. Dolu da katı hale geçiyor. Kırağı da sıvıya geçmeden direkt katıya geçiş. Yani burada 3 tanesi katı hal zaten. 4. Aşağıda birbirine komşu olan 4 ilçe ve bu ilçelerin sıcaklık değerleriyle oluşabilecek rüzgarların yön doğrultuları verilmiştir. Tabloya göre bölgeler arasında oluşacak rüzgarın yönü aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiş diye bize soruyor. Hemen bakalım. Bu bölgeleri kıyasladığımızda K bölgesi L bölgesine göre daha soğuk. O zaman burada rüzgarın yönü K'dan L'ye doğru olması gerekiyor. L bölgesi ile N bölgesini kıyaslayalım. L bölgesi ile N bölgesini kıyasladığımızda L daha soğuk, böyle olması gerekiyor. N ile M'yi kıyaslıyorum. M daha soğuk, böyle olması gerekiyor. K ile M'yi kıyasladım. M daha soğuk, bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi şıklardan bakalım hangisi doğru. K ve L arasında 4 yönünde demiş. Hayır, 3 yönünde olması gerekiyor. Gitti. L ile N demiş. Bu ne? 2 yönü. O bize ne demiş? 1 yönü demiş. Gitti. Hemen bakalım M ile N. M ile N şöyle olması gerekiyor. Yani 3 yönünde olması gerekiyor. 4 demiş bize. Gitti. K ile M. K ile M de yukarı doğru 1 yönünde olması gerekiyor. O da 1 demiş. Evet, doğru cevabımız D. 5. Aşağıda bir doğa felaketinin görseli verilmiştir. Buna göre verilenlerden hangileri yapılırsa bu doğa felaketinin etkisi azaltılabilir diye bize soruyor. Burada buzulların erimesinden bahseden bir görsel var. Uluslararası işbirliği geliştirmeli. Evet, uluslararası işbirliği geliştirerek biz karbon salınımımızı azaltırsak küresel ısınmayı yavaşlatabiliriz. Bu da buzulların erimesini engelleyebilir. Bu doğru. 2. Yenilenebilir enerji kaynakları tercih edilmeli. Doğru. Fosil yakıtlar yerine, yani fosil yakıtla kastımız ne bizim? Petrol, doğalgaz, kömür gibi yakıtlar kullanmak yerine, yani bu yakıtları kullanarak enerji elde etmek yerine bizim işte rüzgar gülleri, hidroelektrik ya da güneş panelleri, dalga enerjisi, bu gibi yenilenebilir enerjileri kullanarak biz atmosferdeki küresel ısınmayı, atmosferdeki karbon salınımını azaltabiliriz. Bu da doğru.
3. Yeni tarım arazilerinin oluşturabilmesi için gerekli çalışmalar yapılmalı. Şimdi burada tarım arazilerinin oluşturulmasının buradaki küresel ısınmaya bir etkisi yok. Şunu deseydi belki kabul edebilirdim. İşte ağaçlandırma çalışmaları arttırılması gerekiyor. İşte daha fazla ağaç dikilmesi gerekiyor deseydi kabul edebilirdim. Çünkü ağaçlar biliyorsunuz ki karbon döngüsünde görev alıyor. Atmosferden karbondioksit alıyor, yerine oksijen veriyor. Ama tarım arazisi dediği için bunu almıyorum. Cevap A. 6. Aşağıda dünya haritası üzerinde iki farklı şehir verilmiştir. Bu şehirlerin deniz seviyesinden yükseklikleri ve ekvatora olan uzaklıkları aynıdır. T şehrinde yazlar ılık ve yağışlı geçerken Y şehrinde yazlar sıcak ve kurak geçmektedir. Buna göre verilen şehirlerde yaz mevsiminde görülen farklılıkların asıl nedeni aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Burada bize T ve Y şehrinin iklim özelliklerini söylemiş. O zaman burada T ve Y şehrinde görülen iklim çeşitleri birbirinden farklıdır. Temel neden budur. Günlük oluşan hava olayları, hayır, iki yerde de aynı hava olayı oluşabilir. Bulundukları yarımküre, hayır, ikisi de kuzey yarımkürede zaten. Bitki örtüsü bir neden değil, burada yaşanan iklimin bir sonucudur. Bu da gitti. Evet, D şıkkında zaten bize iklimi vermiş. Cevap D. 7. Öğretmen aşağıdaki cümleyi tahtaya yazmıştır. Öğretmenin cümlesinde anlattığı olayın nedeni ve sonucu aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diye bize soruyor. Cümlemize bakalım. Atmosferdeki sera gazlarının artması sonucunda dünyayı terk eden ısı miktarında azalma görülmektedir. Şimdi bunun nedeni nedir? Sonucunda ne gerçekleşir? Buna bakalım. Nedeni kuraklık. Hayır, kuraklık bir neden değil, sonuç gitti. Küresel iklim değişikliği. Küresel iklim değişikliği sonucu ne olmuş? Fosil yakıt kullanımı olmuş. Hayır, bu fosil yakıt kullanımı neden olması gerekiyor. Gitti. Orman yangınları neden? Sonuç buzulların erimesi olabilir. Orman yangınları sonucunda atmosfere çok fazla miktarda karbon türevi gaz salınır. Bu karbon türevi gaz da sera etkisine neden olur. Bu da küresel ısınmaya neden olur. Küresel ısınmanın sonucunda da buzullar erir. Evet, burada neden sonuç ilişkisi kurabildik. Gene bir bakalım D'ye. Deniz suyunun yükselmesi. Deniz suyunun yükselmesi de bir sonuç. Az önce buzullar eriyor dedik ya. Buzullar eridiğinde deniz suyu yükseliyor. Bu da bir sonuç. Gitti. 8. Öğretmen akıllı tahtada Ankara'ya ait 6 günlük hava tahmin raporunu açmıştır. Açılan hava tahmin raporunda verilenlerden hangileri günlere göre farklılık gösterebilir diye bize soruyor. Bakalım, hava sıcaklıkları zaten alt tarafta farklılık gösterdiğini görüyoruz. Rüzgar demiş. Evet, rüzgar gündüz ve gece burada sıcaklık değerleri bize verilmiş. Sıcaklık farkı var ise rüzgar oluşur. Bu da doğru. Bakalım yağış demiş. Şimdi burada yağış var mı? Burada herhangi bir yağıştan bahsetmiyor. Parçalı bulutlu diyor. Yağmurla ilgili, yağmur ya da karla ilgili herhangi bir görsel yok. O zaman ne dedik? 1 ile 2 doğru. B şıkkı.